Evet sevgili arkadaşlar, e, tekrardan e, kanala hoş geldiniz. E, yeni bir e, hava durumu videosuyla sizlerle beraberiz. Acaba e, yeni yılda kar yağacak mı? Önümüzdeki süreç neyi gösterecek? Bunu bir e, değerlendireceğiz hep beraber. Bir tahmin, bir yorum yapacağız. Hepinize iyi yıllar diliyorum arkadaşlar. E, yeni bir yıl ülkemiz adına e, esenlikler, sağlıklar getirmesi dileğiyle. Tabii ki de dünya adına biliyorsunuz Covid e, vakaları çok. İnşallah daha sağlıklı e, bir yıl geçiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz biraz grafikleri yorumlayalım. Bakalım bundan sonraki süreç ne getirecek? Yeni yıl bize ne getirecek? Kar yağışları var mı? Şimdi Vixars'ı inceliyoruz arkadaşlar. Şöyle devam ettiğimizde doğu bölgelerin hala soğuk, sert soğuk olduğunu, kuzeyimizde de güzel bir soğuk havanın olduğunu görüyoruz arkadaşlar. O soğuk bize sokulmaya çalışıyor. Fakat e, Yunanistan üzerindeki yüksek basınç biraz bu e, alçak basıncı öteliyor. Doğu taraflar etkileniyor. İstanbul, Bursa çok şanssız gene bu sistemde. Ama Samsun'dan itibaren ve Kayseri'den itibaren doğuya güzel kar yağışları geliyor arkadaşlar. Şu an için Ankara'da ufak bir çisenti şeklinde yağış var. Bu bir iki gün devam edecek. Ama bizim istediğimiz soğuk havalar hala gelmiyor. Modeller bizi üzüyor. Peki ne zaman gelecek? Şöyle üstümüzdeki e, kuzeyli alçak basınç ülkemize sokulmaya çalışıyor gördüğünüz üzere. Bu e, ülkemizi etkileyecek bundan sonraki süreçte. Ve yani takriben ocağın ikinci yarısı gibi biz bu soğuğu hissedeceğiz. Tabi yağışın durumu daha net değil. Kuru soğuk olarak da alabiliriz. Kar yağışları olarak da alabiliriz. Ama her halükarda bir soğuk hava alacağız arkadaşlar. Yağış daha net değil. Ee, şöyle görüyoruz. Bayağı bir soğuk hava. Onun akabinde tekrar bir ısınma görüyoruz arkadaşlar. Böyle çok randımanlı değil. Giriyor çıkıyor. Hani soğuk hava, sıcak, soğuk, sıcak. İstediğimiz gibi tatlı bir soğuma göremiyoruz arkadaşlar. Vixars'ta. Doğular gene çok şanslı. Zaten şu an soğuk olan havanın üzerine ekstra soğuklar geliyor. Gördüğünüz üzere. Peşine tekrar bir yüksek basınç. Onun haricinde tekrar bu beş altısı gibi Balkanlar tarafından görüyoruz. Selanik, Bulgaristan üzerinden çok güçlü bir sistem ülkemizi etkilemeye çalışıyor. Bunu takip ediyoruz arkadaşlar. Biraz bunu yorumlayalım. Sağ yedisi gibi, ocağın yedisinden sonra ülkemizi etkilemeye başlıyor. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir alçak basınç sistemi üstümüzde. Bu yine Karadeniz çok şanslı arkadaşlar bu e, soğuk havadan. Gene kar yağıştan göre ama iç kesimler çok şanssız arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz.
Balkanlardan geliyor. Sanki bir el onu orada tutuyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Balkanlardan içeri sokulamıyor tam olarak soğuklar. Yani şu e, Girit üzerindeki yüksek basınç lanet bunu bozuyor. O yüzden sokamıyor alçak basınç merkezini ülkemize. Yani çok umduğumuz gibi değil arkadaşlar modeller. Bir soğuk hava gelecek. Yağış miktarı net olmamakla beraber yedisinden sonra soğuklar ülkemizi etkiliyor, görüyorsunuz. Yine bakın ya, tam sokamıyor yani soğuk havayı ülkemize. Hep böyle parçalı. Doğular soğuk. Balkanlar çok soğuk arkadaşlar. Tekrar açıyor. Tekrar soğuk. Umarım ama yedisinden sonra bir soğuk hava alacağız arkadaşlar. İstanbul başta olmak üzere Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi güzel soğuklar alacak. Yağış durumu tam olarak net değil. Daha önümüzde yaklaşık bir haftalık bir süreç var. Bunu şu an e, ne desek boş olur. Takip ediyoruz. E, umarım istediğimiz kar yağışlarını alacağız arkadaşlar. Ama önümüzde bir üç beş günlük bir süreç var. Bunu takip etmemiz gerekiyor. yedisinden sonra da güçlü soğukları alma ihtimalimiz çok yüksek. Takip ediyoruz arkadaşlar. İnşallah özlediğimiz güçlü kar yağışlarını alacağız. Bu iç kesimlerdeki bu kuraklığa son vermek adına e, umutlandıran gelişmeler var e, yeni yılda arkadaşlar. Meteoroloji sayfasına da bakalım istiyorsanız. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar meteoroloji sayfasında yine doğu bölgeler çok şanslı. Bu beş günlük periyotta. Karadeniz bölgesi soğuk. İç Anadolu, yine Güneydoğu Anadolu çok şanssız bölgeler. Kar yağışı yok denecek kadar az. Tekin bugün yarın biraz yağmur var. Tamam, buna da şükür yağmur da olur ama bizim istediğimiz kar yağışları şu an bir beş günlük periyotta gözükmüyor iç kesimler ve İstanbul için. Tabi İstanbul diyoruz çünkü İstanbul metropol çok yoğun bir e, nüfusu barındırıyor. Ankara keza öyle, İzmir öyle. Öncelikle bunları takip ediyoruz. Şu an bu yedisinden sonraki sistemlerden umudumuz hala var arkadaşlar. E, ama üç beş günlük periyotta yağmurlu, yüksek basınçlı e, günler bizi bekliyor üç beş günlük süreçte. Ondan sonraki süreci takip ediyoruz. Güçlü soğuklar Avrupa'da, Balkanlar'da ve kuzeyimizde gördüğünüz şurada arkadaşlar şu e, yedisinden sonra şu yedisinden sonra çok güçlü soğumalar gördüğünüz üzere ülkemizi etkileyecek. Şöyle görüyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle görüyoruz. Biz burada kar yağışlarını bekliyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte. Yani ikinci hafta, e, ocağın ikinci haftası o soğukları bekliyoruz, takip ediyoruz. İnşallah özlediğimiz kar yağışlarını alacağız arkadaşlar. E, teşekkür ediyorum arkadaşlar beni dinlediğiniz için. E, kanala abone olmayı unutmayınız. Bu videoların devamı gelecek videoların, e, meteoroloji videolarının. E, çok mutlu olurum kanalı takip ederseniz. E, arkadaşlar sizleri seviyoruz. Hepinize e, güzel bir yıl, öncelikle güzel bir sağlıklı bir yıl e, diliyorum. E, teşekkür ediyorum. Sağlıklı bir yıl olsun bu sene. Bu sene inşallah sağlıklı, e, güzel bir yıl olur. Şu Covid'den kurtulalım inşallah bir an önce arkadaşlar. E, sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.